Motosiklet virüsünü kapmamışlar için bu söyleyeceklerimiz biraz anlamsız gelebilir. Ancak birçoğumuz için yolculuk yapmanın amacı aslında bir yerden bir yere varmak değil, yolculuğun kendi içindeki maceraları demektir. Bazen kaybolmak, yepyeni rotalar keşfetmek, lastiğinizin patlaması gibi talihsiz olaylar ise yepyeni arkadaşlıklar kurmak anlamına gelebilir.
Böyle macera severler viraj yapmayı ve gazlamayı da çok seviyordu tabii ki. Spor yol endurolarına olan talebin artmasıyla beraber Yamaha da bu olaya sessiz kalmadı. Karşımızda gördüğünüz Tracer 900'ü 2015 yılında çıkarttı. Her yıl biraz daha revize etti ve geliştirdi. 2018 yılında çok güzel bir revizeye girdi. Biz de o versiyonunu teste aldık. İyi seyirler. Üzerindeki CP3 bloğu MT9'dakiyle tamamen aynı. Quick shifter'ımız yok ne yazık ki ama bunu da aksesuardan sonradan satın alabiliyoruz. En azından kaydırmalı debriyaj standart olarak geliyor. Dehşet bir torku var. Her devirde, her viteste acayip çekiyor. Yokuş yukarı, yokuş aşağı hiç fark etmez. 160 ile gidiyorsunuz diyelim. Yokuş yukarı gidiyorsun. 6. vitestesin, gazı birazcık açıyorsun, hemen 200'lere doğru tırmanıyor. 225 gibi sınırlandırılmış bir son hızı var. Eco'dan bunu açtığınızda, yazılım yaptıktan sonra bunu açtığınızda 270 yapanlar var. Ben videoları gördüm. 225'i çok kolaylıkla görüyor. Hala daha çekmeye çalışıyor. Yani daha gidesi var. Bayağı gidiyor. Hiç onun sonu yok gibi çekiyor. Bu yönden başarılı. Motor özellikle otoban sürüşlerinde çok iyi. Yani yanınıza biri geldikten sonra ya sen kimsin falan diye böyle bakış atabilirsiniz. O hissi adama veriyor. O yönden motoru ben çok beğendim. Gaz tepkisini, torkuna hasta oldum. Bir de tabii crossplane ateşleme sistemine sahip olduğu için acayip de bir sesi var.
B, standart ve A olarak 3 tane yakıt haritalandırması modu var. B bunların arasındaki en naif olanı. Yağmurda kullanabilirsin, ne bileyim motoru yeni almışsındır, alışıyorsundur, orada kullanabilirsin. Standart birazcık daha sert. Fakat A modunu aldığında, ki ben motorun gerçek karakterinin A modunda gizli olduğunu düşünüyorum. İçinden bir Frankenstein çıkıyor, bir canavar çıkıyor. Siz bir de gidip çekiş kontrol sistemini kapatırsanız bu canavarın zincirlerini serbest bırakmış oluyorsunuz. Tamamen her şey sizin bileğinizde oluyor. Ve bu canavar da şöyle arka lastiği yemeyi biraz fazla seviyor. Bu yüzden de gördüğünüz gibi bizim de arka lastiğimiz bayağı bir eridi. Ortası dümdüz oldu.
Savaş bizi 4 yıl geriye götürür, yapmayın. Mızrak yapalım, sopalar yapalım, ne bileyim ok yapalım.
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Döner bıçağı mı? Döner bıçağı. Biraz daha nohut koysana. İşte burada!
Yanlamayı çok seviyor. Bunu da 6 mm daha fazla uzatılmış. Arka maşanın da bayağı bir payı mevcut. Gazı açtığınız gibi hemen arkası geliyor. Yüksek torku sayesinde yakıt tüketimi olarak oldukça iyi bir yerde. 4-4,5 litre civarı yakıyor sakin gidersen. Ama sen virajlarla seks yapar gibi sürersen 6-6,5 litre civarına gelmeye başlıyor. Böyle hede de höde hede de höde diye sürdüğünde hemen yükseliyor. Fakat işin güzel yanı şu ki otobanda ortalama bir hızla, hani yakıt tüketimini çok da düşünmeden 130-160 arası böyle aka aka gidersen 5-5,5 litre arasında tüketiyor. Bu aralıkta tüketmesi hız ortalamasına kıyasladığın zaman güzel bir olay. Torkun avantajını özellikle otobanda net şekilde görüyorsun. Yamaha bu motoru tasarlarken bütün geometri, motor falan her şeyi bence otobana göre ayarlamış. Otoban sürüşüne göre ayarlamış. Benim anladığım şu ana kadar bu.
Size şimdi torku göstereceğim. Bak 108'de gidiyorum. 109 o aralıkta. Gazı biraz açıyorum. Bak böyle bu kadar gaz var ama şu kadar açıyorum. 125, 130 çekiyor, gidiyor. Bir devam. 140. Daha gazı full açmadım ha. Böyle gıdım açtım. Bak aha fullledim. Top speed'e doğru çok kolay bir şekilde gidiyor. Hiç şakası yok. 130'da gidiyorum şimdi diyelim mesela sollamaya çıkacağım. Çıktım sollamaya. Gazı biraz açtım. Yani yürüyor yani, hiç ben gitmem diye bir şey yok. Çektikçe çekiyor, çektikçe çekiyor ve işin ilginç yanı şu kadar gaz açıyorum bak. Mini minnacık gaz açıyorum. Çok acayip ya. Yani bu tork uzaya mı çıkacağız diye düşündürüyor açıkçası. Ama
Hani hoşuma da gitmiyor desem yalan olur. Piyasaya girdiği 2015 yılından itibaren çeşitli değişiklikler geçirerek bugüne kadar geldi. 2018 yılında da bir değişiklik geçirdi. Peki ne oldu? Bir, şuraya bir ön cam geldi. Tek elle ayarlayabiliyorsun yukarı aşağı ve biraz daha uzun eskiye kıyasla. Eskiden komple tur cam almak zorunda kalıyordun. Şimdi öyle bir durum yok. Hem kendisini bu şekilde rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha da fazla rüzgar koruması isterseniz ufak bir deflektör takarak buradan işi çözebilirsiniz. Gidon daha daraldı. Motosiklet genel tasarım olarak biraz daha daraldı. Artı sürücü ve artçı konforu için birçok daha değişiklik yapmışlar. Koltuk daha kalınlaşmış. Daha iyi bir ped koymuşlar buraya. Birazcık daha genişlemiş. Artçı peginin çok yukarıda olduğu söyleniyordu. Bunu 33 mm kadar daha aşağıya almışlar. Artçı kollarının burada tutamaçları biraz daha kalınlaştırmışlar. Şöyle söyleyeyim, biz iki kişi 350 kilometre kadar yol yaptık ve hiçbir şekilde rahatsızlık yaşamadık. Gidonun da daha daralmasıyla beraber postür olarak çok başarılı, çok rahat bir şekilde oturuyorsunuz. Arka maş 6 santim daha uzatılmış. Bu sayede otoban hızındaki virajlarda daha stabil bir dönüş elde edilmeye çalışılmış. Renk şeması da değişti. Nardo gri oldu. Ben gerçekten bu rengi çok sevdim. Kendini her yerde çok gösteriyor. Park ettiğinizde de iki defa falan bakıyorsunuz böyle. Çok premium duran güzel bir renk olmuş. 2015 yılından beri bu motora gelen en büyük eleştirilerden biri ön süspansiyon ve arka süspansiyonun çok yumuşak olmasıydı. 2018'de bazı değişiklikler yapmışlar. Orada biraz eleştirim olacak. Hepsini birazdan anlatacağım. Maço duruyor, spor duruyor, çizgiler yeni, modern hatlara sahip. LED farlar kendini çok iyi belli ediyor. Selektör attığınızda da yine adamın aynasına doğru vuruyor. Bunlar hoş şeyler, güzel şeyler. Aydınlatma olarak da başarılı. Sevmediğimiz bir şey, selektör tuşunu burada baş parmağı koymuşlar. Yine normalde işaret parmağımızla bastığımız yerde menü tuşu var. Hani bu benim sevmediğim bir özellik. Burada ne yazık ki eleştireceğim. Maliyetten kırpmak için bazı şeyleri motosikletlerle ortak kullanmışlar. Buradaki aynalar Yamaha'nın bütün motorlarında neredeyse gördüğümüz aynalar. Ha, çok şikayetçi miyiz? Yok, değiliz. Yani baktığın zaman arkayı gösteriyor mu? Gösteriyor. Görevini yapıyor mu? Yapıyor. Arkayı görme konusunda bu aynaların bu arada hiçbir problemi yok. Keşke şu alt kısmı birazcık daha geniş olsaymış da daha fazla alanı görseymişiz. Ama böyle de dirseğimizi ve dış şeridi görebiliyoruz. Sinyallerde LED kullanmamışlar. Yine MT serisinde görmeye alışık olduğumuz aynı sinyaller burada da var. Hani sonradan fiyat fiyat diye ağlamamak için bazı şeyleri böyle hafiften gözümüzü kapatıp yokmuş gibi davranabiliriz. Sonuçta işlevini oldukça rahat bir şekilde yerine getiren malzemeler. Gelelim süspansiyonla ilgili olan eleştirilerimize. Bu konuda biraz ciddi eleştiride bulunacağım çünkü 2015 yılından itibaren, çıktığı günden itibaren insanların söylediği konu şuydu. Abi süspansiyonlar çok yumuşak, Motor biraz böyle geziniyor. Güven vermiyor virajda. O yüzden biraz adamı tedirgin ediyor. Zaten yurt dışındaki adventure sürücülerin buluştuğu forumlara baktığınızda Tracer 900 başlığına giriyorsun. En yukarıdaki konu şu. Süspansiyon modifiyesi. Ne yağ koyalım, ne takviye koyalım, işte ne şeyleri değiştirelim, yerleri değiştirelim, nasıl yapalım, nasıl edelim. Bütün bu konular hep en tepede. Çünkü motosikletin genel olarak en büyük problemi bu. Tamam, süspansiyon değiştirdikten sonra acayip bir motosiklet haline geliyor olabilir ama değişti denilen, biz bunun üstüne çalıştık denilen bir motosiklette 2018 yılında en azından ben böyle bir süspansiyon almayı beklemiyordum. Yani şimdi böyle bir motosiklete bakıyorsun. Her şey güzel, deli gibi gidiyor, tork var, oturuş pozisyonu büyük, 900 cc şöyle böyle derken neden bu kadar yetersiz bir süspansiyon koyulduğunu ben anlayamıyorum. Hadi ilk versiyonda böyle bir hata yaptın 2015'te. İnsanlar bununla ilgili sürekli sana geri bildirim veriyorken hala gidip böyle bir süspansiyon koyulması hoş değil. GT versiyonunda daha gelişmiş bir süspansiyon koyacağız diyorlar. Onu da çok merak ediyorum, bakalım ne olacak ne bitecek ama yani olay bu. Süspansiyonlar yetersiz abi. Yumuşak süspansiyonlar bu şekilde böyle bozuk asfaltın olduğu yerlerde beni oldukça rahat ettiriyor ama virajlarda ciddi sıkıntı. Yani ne yapacağını tam kestiremiyorsun. Ön tarafın hissi çok iyi değil. Ne yazık ki çok beğenemedim yani bunu. Daha sert, daha kararlı, ne yapacağını sana daha çok söyleyen bir süspansiyon beklerdim ama şöyle bak tümseklerden geçerken falan çok rahat. Şehir içine geldiğimizde ağırlıktan dolayı beni biraz yoracağını düşünüyordum ama debriyajı bıraktığın gibi tork geldiği için kendi kendini taşıyor aslında. Hiç öyle bir problemle karşılaşmadım. Tek yaşadığım sıkıntı şuydu. İki arabanın arasından böyle gidiyorsun. Tam sağ tam sol yapacaksın. Yani araba burada tam sağ tam sol arkasından doğru geçeceksin. Gidon aralığı şöyle biraz gördüğünüz gibi dar olduğu için oradan aradan geçmekte biraz problem yaşayabilirsiniz. Onun dışında herhangi bir problemi yok. Otoban sürüşünde çok keyifli. Çok güzel. 6. vitesi alıyorsun ve orada unutuyorsun. Bütün gün 6. viteste takılabilirsin. Hoş bir durum. Bu tork hissi gayet iyi. Ama dediğim gibi virajlı yollarda Allah'la arandaki bağı çok güçlü bir seviyeye doğru çıkartabilir. Öyle bir sıkıntı yaşayabilirsin. 6. viteste 80 ile de 180 ile de gidebilirsiniz. Bak hiç problem yok. Hafif yokuş yukarı şimdi. 85. Biraz açtım. Sadece birazcık açtım bak. Hemen 140'lara doğru geldi. Yani rakamdan hariç de bu gerçek hayattaki kullanımı acayip. Dop dolu bir güç bandı var. Buna alışınca da daha sonra alt devirleri ve orta devirleri torksuz bir motosiklete geçtiğinizde gerçekten bunu arıyorsunuz. CP3 bloğu bu motorun en güçlü yanı.
Yamaha frenlerde ucuza kaçmamış. Semi monoblok denen bir sistem kullanmış. Bunun da normal bildiğimiz monoblok sistemlere göre arasındaki fark şu. Monoblokta her şey CNC'den tek parça olarak üretiliyor. Bunun da işlenme maliyetleri falan çok yüksek. Semi monoblokta da kaliper genel olarak tek parça üretiliyor fakat piston yuvaları sonradan deliniyor. Bunun da bildiğimiz normal frenlere göre avantajı daha titreşimsiz, daha iyi bir tutuşa sahip olması ve yine monokoktaki bütün avantajların neredeyse bunda da olması. Fakat işlemesi monobloğa göre çok daha ucuz. Acayip derece daha ucuz. Yani baktığınız zaman burada normal bir fren sistemine göre çok daha kaliteli, çok daha iyi bir sistem var. Monobloğa koysalar tabii ki motosikletin fiyatı bir anda çok havaya çıkacaktı. İkisinin tam ortasını bulmuşlar. Gayet de güzel olmuş. Isırma hissini ve tutuş hissini ben çok sevdim. Frenler gayet başarılı hem önde hem arkada. İki fren de gayet güzel. Motosiklete bu gidişe en azından yakışır bir fren olmuş. Şimdi gelelim işin sonuç kısmına. Blok çok güzel. Yakıt tüketimini oldukça beğendim. Kaydırmalı debriyaj var spor sürüşlerde, bu yine hoşuma giden bir özellik. Quick shifter eksiğimiz var ama bunu sonradan aksesuarlardan halledebiliriz. Frenler gayet iyi. Isırma hissini çok beğendim. Sele konforu güzel. 350 kilometre yaptık. İki kişi birden hiçbir şekilde rahatsızlık çekmedik. Bunlar hoş şeyler. Depo rahat tutuluyor. Tasarım olarak güzel falan derken paket olarak iyi. Motosikletin tek ve en büyük eksiği bence süspansiyon. Şimdi baktığınız zaman diğer Avrupalı rakiplerinden bayağı bir ucuz. Yani en azından spor bir yol endurosu olduğunu iddia eden Avrupalı rakiplerinden bayağı bir ucuz. Ben motosikleti alır mıydım? Alırdım ama Öhlins veya diğer firmaların ürettiği süspansiyon kitlerinden bir tanesi mutlaka buraya takardım. Net konuşuyorum. Başka türlü kullanacağımı çok düşünmüyorum açıkçası. Şimdi bir de GT modeli geliyor. Onda süspansiyon gelişmiş bir şekilde gelecekmiş. Bir sürü de aksesuar farkları falan var. Şimdi bunu alıp süspansiyon kitini buna takmak aynı maliyete gelebilir GT ile. Bir GT'de süreceğiz. Onda test motosikleti açılacak. Şimdi acaba süspansiyon alıp buna takmak yerine GT modelini almak daha karlı olacaksa ona mı bakmalı? Onun da cevabını GT modelini sürdüğümüzde sizlere vermeye çalışacağız. Bu videomuz da bizden bu kadardı. Abone olursanız da çok seviniriz. Zira sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.